Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Dokuz Eylül Üniversitesi Seferihisar Fevzi Epkon Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nu iki bin yirmi, iki bin yirmi ve ilk mezunlarından Erdener SEREZ. Ayrıca Yüksekokulum ve Uluslararası Ticaret Bölümünün Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı kapsamında yurt dışında, yurt dışına gönderilen ilk öğrencisiyim. Bugün size kısaca Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı nedir? Bundan bahsedeceğim. Ayrıca tecrübelerimi aktaracağım. Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı nedir? Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı Avrupa Birliği ve tarafından yürütülen, Avrupa Birliği ve e, Avrupa Birliği'ne partner ülkeleri, ülkelerde bulunan üniversite öğrencilerinin birbiriyle yer değiştirmesi, e, kısaca yer değiştirmesi kapsamında farklı tecrübeler edinmesi, farklı ülkelerin kültür, kültürlerini ve dilini öğrenmesi için yürütülen e, ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen e, bir öğrenci değişim programı. Bu programa lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesinde olmak üzere üç defa veya e, herhangi bir kademede başvurabilirsiniz. Staj ve öğrenim olmak üzere iki farklı e, deneyim türü var bu programda. Programa en az iki yirmi ortalamayı sağlayan, iki yirmi not ortalamasını sağlayan ve e, yeterli yabancı dili e, bulunan ve bunu belgeleyebilen e, lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesindeki öğrenciler katılabilirler. Söylediğim gibi birinci şart e, not ortalamamızın en az iki yirmi olması ve e, yeterli e, dil yeterliliğinizi belgelemeniz. Bunun için I E L T S, TOEFL gibi e, uluslararası e, dil yeterliliği sınavlarından e, en az yetmiş almak veya e, Dokuz Eylül Üniversitesi'nin, siz Dokuz Eylül Üniversitesi'nde olduğunuz için söylüyorum, ben de öyleyim. E, Dokuz Eylül Üniversitesi'nin yaptığı e, sınavdan en az altmış almanız gerekiyor. iki yirmi ortalamayı sağladınız. Bir şekilde e, Dokuz Eylül Üniversitesi'nin yaptığı sınavdan en az altmış aldınız veya uluslararası geçerliliği olan bir e, dil belgesi, dil sınavına girdiniz. Bunda da başarılı oldunuz. E, o zaman bu programa katılmamanız için hiçbir neden yok. Bundan sonra artık geriye kalan tek şey bölümünüzün e, anlaşmalı olduğu okul var mı ve e, bölümünüze ayrılan kontenjan nedir? Eğer bölümünüzün anlaşmalı olduğu e, bir okul varsa ki Dokuz Eylül Üniversitesi Seferihisar Fevzi Epkon Uygulama Bilimler Yüksekokulu Uluslararası Ticaret Bölümü olarak bizim anlaşmalı olduğumuz birkaç okul var. E, ben de bunlardan birine birinde eğitim gördüm. Ve bize ayrılan kontenjan da gerçekten güzel Yeterli bir kontenjan. O on kişiydi e, ben olduğum, ben gittiğim zaman iki bin on dokuz yılında on kişiydi bizim kontenjanımız. Sadece biz e, yüksek okuldan iki kişi gittik. Yani e, yeterli kontenjana e, sahipsiniz. Gitmemek için e, bir nedeniniz, bir engeliniz yok. Ne zaman başvurmak gerekiyor? E, sınavları genelde Dokuz Eylül Üniversitesi dil sınavını Mart ayında yapıyor. E, siz en geç Ocak veya Şubat'tan e, işlemlerinizi başlatmak zorundasınız. Erasmus koordinatörü ya bölümümüzün Erasmus koordinatörü Hakan Hoca, Hakan Özkaya. E, onunla iletişime geçip en geç Ocak-Şubat ayında e, bir ön bilgilendirme almalısınız. Ayrıca erasmus nokta d u nokta edu nokta t r adresinde üniversitemizin dış ilişkiler koordinatörlüğü aracılığıyla e, bu sürecin nasıl işlediği, iş akış şeması ve öğrencinin e, sorumlu olduğu bütün konular e, listelenmiş bir e, liste halinde verilmiş. Bunları da incelemenizi, incelemeniz gerekiyor ve tavsiye ederim. Çok yararlı. E, istediğimiz ülkeye veya üniversiteye gidebiliyor muyuz? E, gidebilirsiniz ama şöyle, e, bölümünüzün anlaşmalı olduğu e, okullar ve ülkelere gidebiliyorsunuz. E, çünkü bu Erasmus e, değişim programı bölümler ve e, yani sizin e, gidip orada kendi bölümünüzden tamamen alakasız bir e, ders görmeyeceğinize göre bölümünüzle anlaşmalı bir okul, bölümün olduğu bir okul olması gerekiyor. Benim gittiğim dönemde, şu an durumu bilmiyorum, e, Romanya vardı, e, Bulgaristan vardı, Polonya vardı, Çek Cumhuriyeti ve Yunanistan vardı. Ve e, karşı okulların e, istedikleri dil yeterliliğini sağlamalısınız. Bu genelde B bir oluyor. Ancak benim hatırladığım kadarıyla mesela Yunanistan'daki okul e, B iki istiyordu. Kısacası okulunuzun anlaşmalı olduğu ve dil yeterliliğinizin, karşı üniversitenin belirlediği dil yeterliliğinizi e, sağladığınız sürece e, istediğiniz ülkeye ve veya e, bölüme gidebilirsiniz. E, bu süreçte en çok aklınızı kurcalayan sorulardan biri, e, Erasmus Öğrenci Değişim Programı'nı kazanan öğrenci ne tür haklar elde ediliyor? İşte bunlardan en önemlisi de öğrenciye para veriliyor mu? Evet, para veriliyor. Avrupa Birliği ve Türkiye Ulusal Ajansı aracılığıyla size e, daha çok e, Batı Avrupa ülkelerine giderseniz, daha e, yaşam maliyetinin yüksek olduğu ülkelere size e, beş yüz euro aylık e, bir para veriyorlar. Benim gittiğim gibi Polonya gibi e, bir ülkeye giderseniz, Doğu Avrupa ülkelerine, yaşam maliyetinin biraz daha düşük ve ucuz olduğu ülkelere aylık üç yüz euro gibi bir para veriyorlar. Yolculuk, konaklama giderleri karşılanıyor mu? Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde karşılanmıyor. Ee, yolculuk, e, vize, konaklama, yem, yani her şey bu verilen üç yüz ya da beş yüz euro dışında her şey e, sizin cebinizden çıkıyor. E, ve biraz da e, harcama meraklısı, gezme meraklıysa, meraklısıysanız e, bu para size kesinlikle yetmeyecektir. Ama önemli bir katkısı olduğu söylenebilir. Gittiğiniz üniversite size ne tür imkanlar sunuyor? Ee, gittiğiniz üniversite arkadaşlar, e, benim gittiğim üniversite Polonya'da Lublin kentinde Vincent Pol University. Bu üniversite özel bir üniversite ve şehirde bulunan diğer üniversitelere karşı e, göre e, küçük bir üniversite. Ancak küçük olmasına rağmen e, imkanları e, yeterli diyebiliriz. E, kütüphanesi var, işte ne bileyim çeşitli aktivitelere katılabiliyorsunuz. Kulüpler var, e, spor kulüpleri var. E, eğer isterseniz anlaşmalı oldukları bir gym var spor yapmak isteyenler için. Bunun dışında belli günlerde e, şehirde bulunan bir yüzme havuzunda havuzundan ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. Öğrenci kartı aldığınızda öğrenci kartı veriyorlar size. Normalde benim e, aynı yerde e, devlet üniversitesine giden öğrencilerden öğrencilerden öğrenci kartı için para almadılar. Bizden yirmi beş zloty gibi bir para almışlardı öğrenci kartı vermek için. Özel üniversite olduğu için diye düşünüyorum. Öğrenci kartı aldığınız zaman bütün öğrenci indirimlerinden yararlanabiliyorsunuz. Polonya içinde e, trenlerde mesela yüzde elli indirim alıyorsunuz. Bu çok ciddi bir miktar. Öğrencilere yüzde elli indirimli. Ve tren e, olmazsa olmaz ulaşımınız Polonya'da ve bütün Avrupa'da ulaşım sisteminiz. Onun dışında şehir içi ulaşımda otobüslerde e, ciddi indirimler alıyorsunuz öğrenci kartıyla. Yani öğrenci kartı verdiklerinde e, çok ciddi indirimler alabiliyorsunuz. Gittiğimiz üniversitede e, aldığımız dersler uluslararası ticaret bölümünde sayılıyor mu? Evet, sayılıyor arkadaşlar. Bunu zaten başta da söyledim. Anlaşma demek iki bölüm arasında, iki üniversite arasında anlaşma demek. E, derslerin içeriği hakkında mutabık olmak demek. Bu yüzden evet, dersleriniz, orada aldığınız dersler buradaki derslere sayılacak. Yabancı bir ülkede eğitim almak, yaşamak nasıl bir deneyim? Size neler kattı? Arkadaşlar evet, gerçekten e, hani klişe ama çok güzel bir deneyim. E, bir sürü dünyanın her yerinden arkadaşlarınız oluyor.
Afrika'dan, İspanya'dan, Avrupa Birliği'nden, Uzak Doğu'dan, dünyanın her yerinden arkadaşlarım var benim şu an, Amerika'dan olsun. Sadece oraya gittiğinizde Erasmus e, çevreniz olmuyor. E, bir yurtta kalıyorsanız. E, onu da söyleyeyim yeri gelmişken, e, benim gittiğim okulun yurdu yok. Ben özel bir yurtta kaldım ve hani aylık yedi yüz zloty gibi bir ciddi bir miktar ödemek zorunda kaldım. Bunu da söyleyeyim. Yurt imkanı sağlamıyor Lublin'deki okul. E, deneyime dönersek, deneyim gerçekten çok güzel. İşte uluslararası bir ortamda bulunmuş oluyorsunuz. Başka bir ülkede yaşamış oluyorsunuz. Oranın dilini öğreniyorsunuz. Ben az çat pat Lehçe öğrenmiştim mesela. Markette hiç İngilizce kullanmıyordum. Hep Lehçe konuşuyordum. Bana bunları kattı genel olarak. Ee, ve İngilizce konuşma e, tak- takıntımı bir tık daha geride bıraktım. İngilizcenize de katkısı oluyor ama akademik anlamda hani çok bir şey beklemeyin. Ee, hani böyle gideceğim B bir gideceğim, C iki geleceğim gibi bir şey yok. Ama konuşma anlamında size çok şey katar. Ben mesela gitmeden önce hani e, I, I, U, I yapıyordum sürekli İngilizce konuşurken, hani takılıyordum. Orada mesela konuşurken artık hani ne tabiri caizse Allah ne verdiyse yardırıyorsunuz. Yani kelimeleri arka arkaya koy, birleştir, şöyle başa koy, şunu yap, bunu yap diye düşünmüyorsunuz. Kendinizi anlatmak bir yabancı dilde, özellikle İngilizce'de anlatmak açısından önemli, geliştiren bir e, durum. Arkadaşlar son olarak e, hayat bir macera. Bu macerada e, nerede olursanız olun, ister Seferihisar'da olun, ister Lublin'de olun, ister başka bir yerde olun. Kendinizi geliştirmek, kendinize bir şeyler katmak, çevrenize bir şeyler katmak sizin elinizde. E, bu dünyada, e, bu hayatta her şeyi kendiniz için yapıyorsunuz. E, benim size son sözüm, konfor alanınızdan çıkın olabildiğince, kendinizi geliştirmeye çalışın. Erasmus'ta e, bu, bu yollar, konfor alanından çıkmanın en güzel yollarından biri. Mutlaka e, böyle bir imkanınız olduğu için denemenizi, gitmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.